Arkadan davet sesi gelip duruyor. Çok rahatsız etti beni. Çıkıyorum yayından. Nasıl davet sesi yani? Anlayamadım. Arkadan bir ses geliyor olamaz sana ya.
Ha geldi yine, geldi yine bir tane troll.
Ay ay.
Yani şu an arkadan ses geliyor olamaz kankam. Şu an arkadan hiçbir şeyin sesi yok. Şu an bir oyunun sesi, benim sesim geliyor. Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte Fizz oynayacağız.
Bir numara görmek ister misin?
Akali. Akali dürtme kardeşim. Bir dur. Bir dur. Bir giriş yapalım. Ben bunu hallederken siz de videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Ücretsiz zaten. Oynamamı istediğiniz bir şampiyon varsa yorumlarda da belirtin. Hallederiz arkadan. O niye böyle bir şey yapıyor lan? Bu Akali bir enteresan oynuyor ya.
Yakalayamaz ki.
Akali'cim bir dur dur. Bir dur. Sen de halledeceğiz. Şöyle bir hasar niye sen aklın başına gelsin. Bir ne uğradığını şaşır. Üç olalım bekle. Zaten savaşacağız seninle.
Yüzercesine.
Musibetim var oğlum. Beni dürtsen bile boşa boşa.
Hmm.
Sen istediğin kadar dürt şu an beni.
Korkma.
Kule altına getireyim seni, çok daha güzel olur. Düzgün atamadım.
Kara göründü.
Nasıl güzel hasar mı Akali? Güzel mi hasar? Tadını beğendin mi? Senin W'un yok şu an.
Ata sen niye konuşmuyorsun ya?
Hı?
Sen hiç konuşmuyorsun ya.
Onları suya gömeceğim.
Allah dayı uyku bastı bana biraz ya.
Oy.
Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bu hareketi beğenenler videoyu da beğendi yani.
Abi oyun oynuyorsun ya.
Hı?
Oyun oynuyorsun abi.
Ama Fizz alınca birden şey başlıyor bende ya.
Tuzlu derinliklere.
Faker kaçıyor içime.
Beni, beni gıcık ediyor ya.
Fizz mi?
Yok şey ki ya. Neydi abi bunun ismi? Queen.
Queen mi?
Hı hı. Tam atlıyorum. O da bana atlıyor.
<laughs> E atıyor değil mi?
Ha. Ben göt gibi kalıyorum.
Onun için dedim yani Queen seni bir tık sıkıntı yaratır dedim de yok dedin sen de.
Yok ki.
Şıp diye.
Oynarım abi.
Hallederiz diyorsun yani.
Deriz. Bir de karşıma Gragas gelmişsin yeter.
<laughs> Botta durum ne? Bot da iyi, kötü gibi değil. Bir tane X korumuş daha. Güzel. Zac da orayı aldı.
Akıntı yön değiştirdi.
İlk kill aldığımız için artık kafamız rahat bu adama. Ah kaçırdım ya.
Allah.
Hadi çek diğer minyondan. Niye çekemedin?
Şey, yetişemedim ya.
Hadi gidelim.
Atlayamaz. Atladı. Niye böyle bir hata yaptı bu? Tamam kanka bana sal burayı. Çok güzel oldu bu.
Evden daha dönerim ona.
Hazırım.
Bölüşecek orayı büyük ihtimal. Aynen. Bu bende ya. Bu saatten sonra alamaz burayı bu ya.
Of.
Hadi saldıralım.
Bütün skill'lere farmı atmasaydım her şey çok daha güzel olacaktı ya. altı olacağım zaten şimdi bir farma.
Yemek vakti.
Ay çok kötü attım. Aşırı kötü attım. Vay vay.
Yine de kestin ama.
Bıraksan.
Burada amaç ultiye gerek yok demek hissettirmeye çalıştım ben ya.
Yine de kestin ama.
<laughs>
Güçlü köpek balığı avını izliyor.
Dedim ya şeyde yani Akali Fizz savaşında ilk skor alan kazanıyor ya. Bir daha zor. Çok basit hata yapmadığım sürece Akali bir daha alamaz lane'den.
Abi maç sene taşıyacağız gibi.
Hallederiz ya.
Onları suya gömeceğim.
Bizim
Kaybetmesin kimse lane'ini yeter bize.
sümük ne abi ben anlamadım.
Oo manam yok. Sıçratmaz umarım. Tamam sıçratmadı güzel.
Aga sana bir şey diyeyim mi? Mesut Aga. Bunu yapan o lavuktu.
Bir numara görmek ister misin?
Niye?
Ha.
Bir dakika göstereceğim. Bu arada S S.
Ee, şey orada. Dikkat edin kanka. Jax.
Bir kulaç öndeyim.
Aka kayıp. Dikkat edin. Şöyle vereyim üç dört tane ses. Yani beş level daha altı değil. Pek bir şey yapamaz da.
Yakalayamaz ki.
Geliyor Mura kanka. Savaşmaz zaten sanırsam sende de. Geldim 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 geldim.
Aldınız gibi sana. Güzelsin.
Yüzercesine.
İyisin iyisin.
Alırım aslında, yakalarım ya. Her Jinx var abi.
Zaten ben direkt Zeki gördüm dedim. Bizimki ciddi oynayacak galiba.
Ah be.
Bay bay Apacık. Seni iyice düşürmenin zamanı geldi. Ölmem değil mi? Tamam. Şeyden, müsbetten canım fullenecek zaten. Adam bir buçuk candan kaçtı ya lan.
Tuzlu derinliklere.
Vallahi çok felaket bir candan kaçtı. on can falan bir şeydi.
Korkma.
Hiçbir bronz asla sur vermez, bunu bilmiyor musun? Yani şu plate'e ihtiyacım var. Geldi ama ya.
Kara göründü.
Neyse gelen lane'i çok hızlı bir şekilde iterim, öyle base atarım ya. Çünkü o para ihtiyacım var. Ultisi yok zaten bunun. Tutuşturu var. Sıçram var, kaçarım en kötü. <laughs> E sen almışsın bunu zaten.
Şıp diye.
Kim abi? Eyvah.
Ama şey Queen geldiği için direkt attım sıçrayı ya.
Vur farma vur farma. He?
Helal lan. Ama ben bir şey yapamam yani, canım az.
Yok yok, en kötü abi şeyin pasifim gider ya. Denemeseydim keşke.
Hadi lan kaçtım mı? Vay anasını, üç gündür yanıyorum ya. Acaba iki tane tutuşturu yedim. Yok, iki de yememişim. İrelia şimdiye gelirdi ya. Gelmedi bak. Güzel.
Aha.
Ben, ben ne yaptım?
Gayet word. Kaçtım mı müthiş.
Ben ne yaptım abi? Ben ne yaptım abi?
He?
Ben ne yapmış yapmadım ki.
Çağırmamıza ne gerek var lan?
Report.
Queen burada. <laughs>
Report.
E, Yiğit, Alp yanlış mı kardeş? Sen konuş. Bizim bot aldı orayı sanki ya.
Bir numara görmek ister misin? Beslenme zamanı.
Bye bye.
Abi ben şey fokus'tayım şu an.
Bak bekliyorum bekliyorum izle. Ah gelmez ki.
Güzel güzel. Bu adamın oyunu bitti ya. Hashtag ejder ya.
Bir kulaç öndeyim.
En sevdiğim ya. Alalım bir ejder. Bunları birer tane vuruyorsun.
Ama bot güzel.
Şöyle bir el atıyorsun. Hepsi ölüyor arkadaşlar.
Sigara nerede?
Ee, gelsem şey alır mıyız Queen'e?
İçmeyin kardeş sigarayı. Ben bunu tek de alırım abi.
Gerek yok diyorsun yani.
He.
Ay kör etmene sokacağım ama ya.
Geldim, at ultini dallayalım.
O zaman zaten içecek abi. O zaman sana şöyle bir şey yapayım.
Direkt kule altından geldim.
Ben görmüyorum şu an.
Güzel. İyisin, iyi iyi. Hadi plate'i de tek salıyorum sana, sen al tek.
Gel abi buyur al.
Yok yok. Ben gideyim kulemi tutayım ya. Normalde ormancılar tutar da kuleyi.
Sen kral bir adam. <laughs> Sen kral bir adamsın.
Ormancı ne gank atıyor ne plate tutuyor.
Kara göründü.
Gank atıyormuş lan ormancı. Ne diyorsun sen ya?
Aha. Ne- neler diyorsun sen ya?
Vallahi şaşkın hareketler bize.
Gördünüz bunu.
Bir kere bu da bu atlayacak. Oynarız. Devam devam devam.
Abi Queen gelebilir bak.
Ultim var.
Abi de
İyisin.
Helalsin. Lan Jax'i çalmışlar ya.
Bu sefer güzel oynadı.
Ölmem deme. Tamam yanlış Kogulu'yu ölüyordum ya.
Evet. Abi Queen geldi.
Lan tam sigara yaktığım anım bulur lan. Tam sigara yakıyordum ya. Sigara yapmasaydım kaçardım. Elm vardı.
Adam oyuncu galiba.
gördün mü?
Diyorum.
Tamam Zac oynuyor ya. Farklı bir oynuyor yani.
Queen hala buraya gidiyor.
<laughs> Queen hala orada dolanıyor.
<laughs>
Aklını kaybetti.
Hadi gidelim.
Ejderi alalım Ejderi ya. En sevdiğim Ejder o benim.
Ya kaçma daha işte.
Yorgun mu öleceksin? Aka kayıp. Sana gelebilir de her türlü alırsın adamı ya bence. Tamam buradaymış zaten. Ejder'e doğru yanaşıyor. Ben de yanaşıyorum.
Akıntı yön değiştirdi.
Güzel. Jax ne oldu? O da ölmüş. Mükemmel.
Ananı sikeyim, burası kalabalık.
<laughs>
Alırsın bunu belki.
Bu ne kalabalık.
Oraya geliyorum ya. Geliyorum oraya geliyorum geliyorum. Arkalayacağım onları. Queen de burada.
Terso'ya gel, ters, Terso'ya denk geldik.
Geldim oraya. Lan Queen sıçrattı. <clears throat>
Bak şeyleri niye almadın ya şunları?
Öte oyna. Öte oyna.
Acı şimdi dönüyorum.
Benim canımı sıkma. Bana çok güzel tutturdu ya.
Kumaç öndeyim.
Onlara bir tık geç kaldık da.
Yok. Baksana kuleyi alamıyorum senin yüzünden.
otuz saniyede alırım Neyse ben sana serisinden şey alacağım.
Hadi hadi. Dive'layalım oraya.
Alamet alacağım, merak etme.
Neler diyorsun sen ya?
Kaçtık mı? Kaçtık. Çok. Oğlum bot mükemmel oynuyor lan. Midi tut, midi tut, midi tut, midi, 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 midi.
Aa, sıçrattı.
Bot çok güzel oynuyor ya çocuklar.
Senin var ya.
Yakalayamaz ki.
Ben bunu keserim bu canla. Ha.
Bizim Cunga bir şeyler olmuş ya.
Salan ultisi yok.
Geldim geldim beyitler. Pasifim varsa beyitler. Nasıl saldım?
Ananı,
Gördün mü?
Abi
Asist
ananı satayım senin.
asistin gelmedi ama.
bile almadım.
Amına kodumun çocuğu.
<laughs> Sen kime sövdün gene?
He?
Jax'e. Bak tam şuraya sıçrattım.
Saldım lan orada. Çalamadım dedim, sen gel.
Bu gene birilerini sövüyor abi bu. Ne oldu buna?
Abi şunu kes. Çok gıcık kap.
Jax'i mi?
Hı hı.
Sen ayıp ediyorsun ya. Dive'layayım istiyorsan.
Kule gitti.
Bak tuştura attım ve kellesini yaptım onu. <laughs>
Aman
Azı çektirerek öldürdüm hem de. Kimse bizim kardeşimizin canını sıkamaz.
Büyük adamsın.
Güzel, iş puanım bitti.
Korkma.
İş puanım bitti. Tehlike geliyor. Bunlar niye F F'lemiyor ya? Çok try ezdik. Bak oyunla geziyor la burada. on saniye ultim geliyor. Ulti beni gördüler ama ya. Lan kuş. Kuş.
Hı?
Arkanı dön.
Bunları öğren ya.
Şıp diye.
Oynayacağım şimdi. E gelsin oynayacağım.
Allah al. Gel şey keselim.
Büyük adam. Büyük adam. Kim keseceğiz?
Her neyse gel Blue sal.
Halledeceğiz, halledeceğiz. Sıkıntı yok. Yanaş lan Queen. Bunu tahmin edemezsin Queen. Tutmadı lan.
Allah al, benim var zaten al.
Bay bay. Hiç dive dinlemem ben yani. Kule altı mül altı alır çıkarım adamı. Surladılar ya. İzlediğiniz için teşekkür arkadaşlar. Beğenip abone olursanız sevinirim. Sonunda bir tane video çıktı ya.
Sonunda be.
Kaçıncı oyun?
Abi ben bir yarım saat A F K görüşürük gelirim.
He?
Yarım saatlik A F K gelirim.
Yarım saat sonra kapatabilirim.
Yarım saat mi?
İstersen bir oyun daha oynayalım, öyle git.
Oynayın abi oynayın, ben öyle.
Yok, yarım saat sonra ben de kapatacağım.